Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün korku oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Poltergeist Watcher adı altında bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda yine bir gözlemcilik yapacağız. Çeşitli odalarda paranormal olaylar oluyor arkadaşlar. Biz de bunları yakalamaya, tespit etmeye çalışıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Gözümden kaçan noktalar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve yine bu tarz korku içeriklerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyoruz ve izlemeye başladı. Yanında olmak. Starting. Şimdi abi dur. Dedektör. Bu ne? Arkadaşlar bir şeyler değişirse bana haber edin. Farklılık arıyoruz chat. Bir yandan canlı yayında oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Sizlerle birlikte oynuyoruz. Bir farklılık arıyoruz. Bakın her odayı size gösterdim. Her odada bir farklılık olursa bana bu farklılığı söyleyin. Evet, evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Son dakika golüyle üç tane arkadaş getirdik yanımıza.
Merhaba.
Ee, bir Tedor Murphy'cik, Jole Murphy'cik, ee, bir de Murat.
Murphy Cik mi?
Murphy'cik derken Murphy'nin bir ağırlığı var.
Murat da Şorako var.
Derken
Altında kalırsın.
Murat da Şorako var.
Alo.
Cik derken ahlak böyle bir şey.
Oyuna girdiniz mi? Girdiniz mi yayına?
M- Murat'ın sesi niye böyle?
Beyninizi açtınız mı? Bak siz akıllısınız diye.
Aa Renas.
Ya.
Aa Renas gelmiş.
Aleykümselam.
Renas geldi
Aa.
Kim?
Renas.
Benim değil mi?
Renas da Silva yirmi bir seksen. Dur seni bir yirmi bir doksan yapayım.
Merhaba.
Ne oldu?
yirmi iki oldum ben.
Abi gel.
Dur hemen yapalım.
yirmi bir doksan değil, yirmi iki oldum ben.
Sen ne ara yirmi iki oldun ya?
Aa, siz yayındaymışsınız. <laughs> Ay çok
Hayda. Hayda. yirmi iki yapalım. Şu yirmi iki on beş yapıyorum.
görmedim.
Renas.
on beş yapıyorum, evet, bir ay geçti üstünden.
Abi geliyorlar abi.
yirmi iki on.
Abi.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
La geldiler abi la. La abi geldiler la.
Murtrella doğum gününü kutluyormuş. Sen Renas da Silva.
<laughs> Ama chatten, ama ama chatten kutluyor.
Biliyorum. Evet, chatten kutladığı için ben de ses vermedim.
Etkileşim.
Kenancığım doğum günün kutlu olsun.
Rena
Galiba WhatsApp'tan yazmıştım hatırladığım kadarıyla.
doğum günü kutlu olsun Renas.
<chuckles>
Bir ay sonra kutlama oldu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Benimkini de kutlayın lan.
Evet, Özgür'le benim
Kanka ben seninkini kutladım.
Doğum günü kutlu olsun.
aramda üç gün mü ne var? üç gün mü iki gün mü?
D K K O O O K. Bak.
Herkesin doğum günü kutlu olsun. Chat'tekilerin ileridekinin doğum günü kutlu olsun.
Evet.
Geçmişte kutlu olsun.
Aynen.
Tamam. Hadi hepinize beraber arkadaşlar.
Amin.
<chuckles>
Amin.
Re- Renas da Silva, bu oyunu oynayabilir misin?
Ben canım. Selam vereyim diye geldim. Gidiyorum.
Ama bize değil.
O ne diye.
Bize değil, chat'e selam ver.
Bir ara gel bir şeyler yap.
Chat selam. <chuckles>
<laughs> Tamam.
Merhaba. <chuckles>
Eko niye Eko yapıyor?
Bir dur, bir YouTube, bir dakika.
Eko.
Bir YouTube, bir YouTube'a da selam verir
Abi Eko var. Eko var.
Ya kardeşim.
misin?
YouTube. Efe döverim seni.
Senin senin öldüğün haberleri çıktı YouTube'da da. Sen bir, bir şey yap.
Öyle bir şey yok bu arada.
Arkadaşlar yaşıyor, bakın duydunuz. Kesinlikle zorla getirmedik buraya.
Kesinlikle kafama silah dayamadılar. O zaman arkadaşlar size iyi oyunlar, öpüyorum sizi.
Görüşürüz efendim.
Teşekkür.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Kimlerin iyi?
Ne yapacağız ben bilmiyorum bu arada.
Ya bir şeyler kayboluyor oğlum. Odalara iyi bakın. Paranormal olaylar oluyor. Biz de onları bulmaya çalışıyoruz.
Bakıyorum.
Herkes izliyor değil mi?
Evet.
Hayır.
Odaları iyi hafızaya atın. Şimdi bunlar ne işe yarıyor?
Yayını benden başkası izlemiyor galiba.
Dedektör falan var. Dedektör ne işe yarıyor acaba? Bunlar falan var ama. Nasıl?
Peki oyunun tüm amacı bu mu?
Evet hocam. Nasıl bir ev? Bir şey değil. Para verse, verseler burada yaşar mıydınız?
Bir şey diyeceğim.
Abi bir şey uçuyor.
Ben şu an yayına bakmıyorum bu arada.
Bir şey uçuyor.
Ben
Bir şey uçuyor. Bu ne? Ne bu? Sinek uçuyor. Buna ne denir? Ee,
Bakayım.
Sinek uçuyor ne diyeceksin?
anomali mi? Hayır bu değilmiş.
Aynen anomali.
Oğlum sinek uçuyor, ne denir buna?
Dur bir bakıyoruz. Çok hızlı mouse çeviriyorsun.
Pol pollution Cursed Object. Hayır bu da değil. Aa, sesi de bakabiliyoruz.
Bence sineğin uçması reportlanacak bir şey değildi zaten ama.
Niye?
Bence de. Abi sinek uçuyor. O kadar değil.
Yani bak şurada da uçuyor sol tarafta.
Diyorsun. Diyorsun. Ya belki şeyse, sıkıntıysa.
Evet.
Siz bakıyorsunuz mu şimdi? Bir farklılık gören var mı?
Abi bakıyorum da çok şey var. Nasıl anlayacağız?
Oğlum görsel hafıza işte. Bak buradaki sayfalar var. Bu sayfalar burada mıydı? Buradaydı değil mi?
Abi sinek uçuyor reportla.
Abi sinek uçması da bir farklılıktır bence.
Ha,
Yani yürümesi lazım çünkü sineklerin.
Siz dikkatli bakıyorsunuz değil mi?
Yani sadece ben bakıyorum galiba ama.
Bak bunlar var.
bakıyoruz ya.
Bak bunlara bakacağınız özellikle. Mesela resimler de değişebiliyormuş. Görsel hafıza olanlar online. Chat siz de yazın.
Görsel hafızayla ilgisi yok bence.
ben şu an
Chat siz de fark edersiniz yazın. Daha bir şey olmadı ya da oldu da biz görmüyoruz şu an.
Ya olup olmadığını nasıl anlayacağız mesela?
Ya değişiyor oğlum, bir şeyler değişiyor.
Hayır, bir uyarı vermesi lazım mesela.
Bak item moved mesela.
Şurada
Bak çözdüm. Mesela görmemişsiniz. Ne değişti bilmiyorum.
Özür dileriz.
Bir şey hareket etmiş.
Ne değişti? <laughs> Ne değişti acaba?
Burada bir şey hareket etmiş. Burada bir şey hareket etmiş. Farkında değiliz.
Bence o, o kadar o kadar değil.
Nasıl o kadar değil abi?
Hocam o kadar değil hocam. Hocam o kadar değil hocam.
Efe biz aşağı inip seninle şarkı dinlemeye devam mı etsek ya?
<chuckles>
Işığın yeri değişiyor ya.
Neyin yeri değişiyor?
Şu şey mi açılmış? Şunun kapağı mı açılmış? Şuradaki şeyin.
Şey mi? Bu ne diyor? Something opened. Yeah! Murat bak yaptı. Dolabın kapağı açılmış. Oradan gördük. Burada ışık var. Işık olayları.
Sakin.
Bir dakika.
Çık.
Işık light change. Tamam. Bak böyle. Bak kolay abi böyle. Yapacağız işte. Tamam. Burada bir farklılık gören var mı? Burada kesin bir şey var abi. Yo.
Berk abi biraz sallıyor gibi geldin bana ama sanki.
Ya bence burada bir şey hareket etti. Bak şu. Değilmiş.
<chuckles>
Hayır. Oradayım.
Ya fotoğraf falan mı çekmek lazım? Anlayamadım ki. Gölgelerde değişiklik var yazmışlar. Ne gölgesi?
Ya şey bu, buradaki gölgeyi diyor.
Aa, var bu arada. Burada bir değişiklik var.
Ne?
Halılar böyle miydi?
Halı böyleydi.
Halı böyle değildi bence. Kırış kırış değildi.
<laughs> Hocam bizim vaktimizi şey yapıyorsun. Tablolar aynı değil mi?
Merdiven
Tablolarda değişiklik yok.
Aynen. Merdiven böyle miydi? Bak merdivende lekeler var.
Hmm.
Aa burada değişiklik var. Bak paspas normalde gölge gelmiş üstüne paspasın.
Light change mi? Hayır. Ne denir ona?
Paspasın tamamı gözüküyordu galiba ışıkta ama şu an gölge gelmiş üstüne.
Bence ona bir şey denmiyor ya.
Bu bence bir değişiklik değil.
Bence onu değişiklik saymıyor. Kafa karıştırsın diye yapmış olabilirler bunu.
Bu ne?
O da.
Teşekkür ederim. Abi bak kesin bir şeyler değişiyor, biz görmüyoruz şu anda.
Rica ederim. Abi bence masanın üstünde şu yeşille kırmızı şeyler var mıydı? Küçük şeyler.
Yok. Bir şey hareket etmemiş.
İlki, il, ilkini yapsana bir de.
İlkini mi? İlki ne?
Bir şey geldi gibi oldu. Geç.
Okey. Kapı açık mıydı? Açıktı.
Aa, çıktı. Ne bileyim, burada bir şey varsa da yok ya.
Kesin burada bu bir şey hareket etti. Etmemiş. Vay arkadaş.
Bur buraya, buraya bir ilkini yapsana.
Burada bir hareket var bence ya.
Bir şey geldi gibi.
Bir şeyler değişti. Bunun bir yeri değişti. Her seçimde bir bekletiyor bayağı.
Sa-
Süremizi yiyor.
san- sandalyeye bir şey olmuş diyor. Bakalım ne olmuş.
Sandalye mi?
Ama olmadı bence. Ya burası değil. Şeyi diyorsun. O aa!
Aha! Oh, oh, wow. Ne oluyor? Işık. Işığı kim söndürdü? Ne oluyor lan? Anomali oluyor. Bir şey oluyor. Ne? Anomali miydi? Yanlış mıydı? Evet, anomaliymiş.
Tamam, anomali anomali.
Aa, düzelmedi, düzelmedi, düzelmedi.
Berke abi.
Aa, düzeldi.
Berke abi.
Dedektör dedektör açsana dedektör. Ses. Ses var, bir şey var. Ses var.
Aa, bir şey, tabak tabak hareket etmiş.
Sound. Ses de yok mu burada?
Berke abi.
Burada ses de var.
Bir şeyler oluyor, bir dakika.
Berke abi.
Ses de var burada.
Kaybettik oğlum, oyunu kaybettik.
Şaka mı?
Neymiş? Bak on dört tane anomali olmuş. Biz altı tanesini bulabilmişiz. Bir tane de hayalet. Vay arkadaş. Öğrendik.
Kafaya yazıyoruz. Devam. Aynen öğrendik evet.
Aa, oda değişti. Odalar değişti.
Aa, <laughs> o da de, o da değişti öğrenmemişiz. Eyvah.
Her yer mi değişti? Evet değişti. Bayağı değişti. Oyun değişti. Başka oda. Başka heyecan. Oo, bu çok korkunç. Baksana şurada tablo mablo. Sıkıntılı.
Kan burası çok sıkıntı.
Aa, daha deminki yerin başka taraftan bakılışı.
Hmm. Ha, başka evet açılar değişmiş.
Açı değişti. Ha, burası aynı.
Oo, satranç. Murat seversin.
Evet. O
Çok fazla eşya var bak. Her yere bir hafızaya atın arkadaşlar. Eşyaların hepsini.
Beynimde S S aldım tamam.
Arkadaşlar para verseler bu evde oturur muydunuz?
Ne kadar?
İşte para verseler.
Tamam da paranın miktarı ne kadar?
İşte bir miktar.
sandalyenin yeri mi değişti ya?
Bir miktar diye bir paraya kabul etmem. Ama mesela dese ki bir milyon dolar halay bile çekerim orada.
Move yapsana. Değişmemiş tamam.
Diyorsun. Hmm.
Amuda kalkarım, amuda kalkarak yürürüm ben.
Ben ben bir milyon T L'ye de yaparım.
Aha. Işığı söndürmüşler. Çözdük. Işık geri geldi. Tablolara çok dikkat edin. Tablolar da değişebiliyor. Buraya da burada hiçbir şey bulamıyoruz biz ya. Burada ne böyle bir yer?
Yok.
Yani böyle çok belirgin bir şey yok ya. Deli ediyor bence oyun beni şu an.
İşte görsel hafızası olanlar için birebir bir oyun bu.
Bu tablo değişmiş galiba. Bir denesene şansını.
Yok, tablo aynı ya. Tabloyu hatırlıyorum. Burada bir şey hareket mi var? Aa bak bir şeyler kaçıyoruz. Yüzde yüz bak. Hayalet de avlayabiliyoruz. Bak burada bir ışık değişimi var değil mi? Bu kadar karanlık değildi. Evet.
Var var. Ha, bir onu bulabilirsin.
<clears throat> Bence bir şey de hareket etti burada. Bu kadar. Aa.
<laughs> Erkecim burada bir şey kaybolmuş ya.
Ne kaybolmuş?
Bilmiyorum bir şey kayıp. Ben, ben yanlış seçtim.
Kişiliğim ahla.
Ha bak bak şey geldi, gördün mü?
Üçüncüyü seçeceksin. Üçüncüyü seçeceksin.
Abi şey geldi.
Allah Allah. Orada bir şey daha vardı sanki.
Sinek geldi yine. Aa bak.
Yani hiçbir şey olmadıysa bile kesin bir şey oldu.
Bak eşya hareket etmiş. Çözdük. Ne hareket etti?
Ama hangisi etmiş?
İşte onu bilmiyoruz.
İşte onu bilmiyoruz.
Burada bir şey var lan.
Kanka burada bir şey kaybolmuş.
Bir şey mi kaybolmuş?
Evet evet.
Ney?
Yatağın üstünde gömlek gibi bir şey vardı.
Oha. Evet. Helal lan. Burada. Dolap açılmış.
Burada dolap açılmış.
Evet. Güzel. Arkadaşlar siz de bizim göremediklerimizi yorumlara yazın. Biz de görelim ne atlıyoruz, ne yapamıyoruz. Burada bir şey hiç bulamadık he.
Büyük tablo büyük büyük tablo mu değişmiş ya? Böyle miydi o büyük büyük olan tablo?
Yok aynıydı.
Yani bir baktım, seçtim, yok.
Aynıydı.
Ya burada bir şeyler, burada kesin bu odada hiçbir şey bulamadık çünkü bu odada bir şeyler dönüyor.
Geç o zaman bunu.
<clears throat>
Ha bir şey gelmiş buraya. Solda bir şey var.
Item appeared mı? Item appeared.
E- Evet.
Şu yoktu değil mi?
Bir. O yoktu orada. O demek ki
Bence Moved.
Bence bu hareket
Tam Moved değil mi?
move yap. Move yap.
move ya, hareket etmiş.
Yeri değişmiş o zaman.
Şuradaydı bence, raftaydı. Şey oldu.
Yok orada bu arada orada da dört tane kitap vardı belki.
Ra Ne?
Yok lan, oradaymış bak, oraya gitti.
Bak ha, ha onlar kitap değilmiş lan, ben onu kitap sanmıştım. <laughs> Diyorum orada kitap var.
Benzin, benzin bidonu, benzin bidonu. Kesin bu odada bir şey var abi. Bu odada bir şeyler oldu ya.
Orada bir şey hareket etti şu an lan, gördüm.
Ne hareket etti lan?
Sol altta bir şey hareket etti.
Anomali.
Emin misin?
Bir şey hareket etti, çok iyi açıldı yani. Kapak açıldı, çekmece açıldı.
Anomali.
Ne anomali?
Değil.
Anomali değil ya, hareket et açıldı diyorum.
O zaman bir şey açıldı.
Open yapacaksın. Evet.
Dosyalar mı? Bu arada bir şey süre geçtikçe daha çok bekletiyor fark ettiyseniz. Evet, çözüldü. Helal lan. Bu ne? Burada ne oldu? Tablolar aynı değil mi? Sanki tablo değişti gibi ya.
Abi bir kutu kayıp aşağıda.
Diyeceğim, bu tarz oyunlar satılıyor mu ya?
Bir ku- kutu yok gibi. Disappear yap.
Dur bakayım. Aa evet. Helal lan. üç kutuymuş gerçekten.
Yok ki bu oğlum.
Ha, şu kitaplar yerde miydi? Bak kütüphanenin altındaki kitaplar yeni gibi sanki.
Deneyelim. Yanlış.
Düşmüş gibi.
Süremiz geçiyor ve baya bir şey bulamadık. Aha.
Aa hayalet var.
Ne deniyor?
Ano anomali değil mi abi?
Anomali. Oğlum tipe bak lan. Evet. Değişik değişik yaratıklar.
Burayı atla direkt. Burası hiç kafamda yok benim.
Işık, ışık, ışık, ışıklar, bir şeyler, bir şeyler dönüyor. Tamam, ışığı da ayarladık. Başka bir şey var mı burada? Yok galiba. Kesin bir şey var da biz göremiyoruz ya. Şu var mıydı?
Vardı o. Aa şey aa,
Allah Allah, bir dakika kapımın... Ne oluyor lan? Open. Burada bence bir hareket var. Şu içecekler. Şi... Yo. Hayda. Bir şey kapandı.
aa. Ses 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 ses.
Ses mi?
Ya ses duydum.
Ama kapanma sesi geldi. Kapanma sesi geldi ama.
Kanka ses duyduysan önce sesi yap. Mantıklı olarak.
Ses midir? Anladım hocam, özür dilerim.
Lan sestir. Ses geldi ya.
Abi ben kapı sesi kapandı. Bir şeyi kapattılar zannettim.
Tamam baba ama biz onu görmedik. Ses duyduk sadece.
Tamam tamam. Ee yani yok. Yok hocam.
Sen ne seçtin? Ne seçtin sen?
Sounds bilmem ne seçtim.
Gir oraya.
Bunu dedim. Bir şey oluyor. Alarm verdi. Curse alert ne demek?
Ne oldu?
Curse ne demekti?
İmleç demek ama başka bir şey de olar.
Işık, ışıklar, ışıklar, ışık şovu var burada.
Cursor da o pardon.
Tamam, çözdüm bunu. İyi dayandık.
O var mıydı lan?
Bu arada başarım verdi.
He.
Saat on ikiye geçtiğimiz için. İyi dayandık. Aha burada da bir şeyler oluyor.
Ha, tabloda değişmiş. Tabloda değişmiş.
Aa evet. Hemen hallediyorum. Solving. Ee, nerede lan? Ha. Tamam, başka bir şey gören var mı? Eşyalar yerinde.
Başka bir şey. Başka bir şey görmüyorum şu an ben.
Burada bir farklılık yok. Şey açılmış.
Cam açılmış.
Cam açılmış. Güzel bak, alıştık. Güzel gidiyoruz şu an.
Bir şey.
Ee, kapanmadı.
Başka bir şey mi açılmış?
Ha, buradan bir şey alev tükü-, tutuyor. Bu ne demek?
Anomali yap istiyorsan.
Curse object ne?
Pollution da olabilir aslında.
Cursed object.
Ha, kör, curse yapsana. Curse yapsana.
Bitiyor bitiyor, bulamıyoruz. Bulamadığımız diye süre doluyor. Kaybettik.
Tamam, curse yap.
Oha, bir şey değil mi? yirmi bir tane anomali varmış, on altısını bulmuşuz. Bence iyi. üç tane de hayalet avladık.
<clears throat> Üç tane hayalet nasıl avladık ya?
Bence iyi dayandık. Ya da üç tane hayalet vardı, biz göremedik.
Ta
Daha demin sabah değildi lan, akşamdı değil mi?
zaman değişiyor.
Ha, aa, perde kapalıymış.
Anla ki.
Daha demin.
Uuu. Ne perdesi ya.
Şimdi gördüm. Cam açıktı oğlum.
Düşüncen. İşte biz cam açık dedik ama perde bile kapalıymış.
Evet. Burada böyle şeyler.
Buranın perdesi açık mıydı hep?
İyi. Bu sefer o depo gibi yeri vermedi. Güzel. Ha, var. <laughs> İlla, illa buraya verecek.
En, en başta geçtik ya bunu.
İlla buraya verecek ha. Saat yedi. Ha, akşam oluyor. Aynen, gölge düşme olayı o yüzdenmiş ya. Biz de düşündüğümüz şeye bak ya. Dedektörü açayım bir. Ses. Hiç seste bir değişiklik olmadı ha. Bak daha demin burada anomali varmış ya. Şurada bir şey tutuyordu. O yokmuş.
Valla o curse dediğin şey o işte.
Ha. O yüzden alarm vermiş.
Lanetli.
Oğlum aynaya bak lan. Ayna hareket ediyor gibi. Görüyor musun?
Ha, item kayıp burada.
Hiç.
Galiba.
Evet doğru. Hangisi? Aa şurada şey yok. Şu kıyafet. Moved.
İşte ben aslında onu demiştim de disappear yap bakayım.
Aa o değil.
Yanlış yaptın.
Daha demin onu yaptım. Bir tane daha mı? Oo, iki tane kaybolmuş. İki kere üst üste.
Aa, demek ki o iki tane kayıpmış demek ki.
Oo, double, double attık. Burası zor ya. Burada çok fazla eşya var.
Burada evet, bu tarz
Burası beni öldürür burası.
bu tarz oyunların devamı için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Hangisi oğlum? Vardı işte. Neye diyorsun?
Şu
O vardı orada.
boş boş saksı.
Baba vardı dememe rağmen niye fixliyorsun?
Pardon hocam. Benim hatam. Hani bir şey olmuyor hocam.
Yastık kayıp. Yastık kayıp galiba.
Oğlum hep burada bir şeyler kayboluyor. Anlamadım. Ne yapıyorlar burada? Yine, yine burası kaybolmuş. Evet, ikinci yastık geri geldi. Ne oluyor lan şurada?
Aa, aynada bir şey yansıyor.
Anomali mi?
Ş- Nereden yansıyor acaba?
Işık şovu mu?
Dışarıdan mı?
Işık şovu mu, anomali mi?
Ben bence bir şey yapma onu ya.
Politician. Ya bir şey titriyor.
Politician demek. Pollution değil mi?
Hayalet bence o ya.
Tamam. El, e, bence sal burayı. Bir şey kayıp burada. Sepir yapsana.
Ne kayıp lan? Yanlışlıkla buldum.
İki koltuğun arasında bir şey vardı.
Aa, bu hareket etmiş.
Dun, dun, dun. Evet.
Moved.
Hareket etmiş koçum benim.
Üst kata gelmiş. Evet, güzel. Şimşek çakıyor, bence onun yansıması demişler. Olabilir bu arada.
Evet. Ben de öyle düşündüm. Burada bir şey e, kayıp desene.
Ee, ne kayıp?
Ya da hareket etti. O masadan bir şey.
Kayıpmış.
Ay bir şey değiş bir şey gelmiş oraya. Çiçek gelmiş.
Ha, ne diyeyim ona?
Ya da ye, ya, ye- ya ikisinden biri işte.
Mum mu? Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyor. Son üç dakikalık kısım videonun arkadaşlar bir teknik aksaklıktan dolayı gitmiş. Orada webcam'im donmuş, oyun donmuş, bir şeyler olmuş. O yüzden oraları size gösteremiyorum. Zaten çok fazla bir şey olmadı. üç dakikada da arkadaşlar oyunu kaybediyoruz yine. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de eğer oyunu satın almak istiyorsanız açıklamanın linkini bırakacağım. Açıklamadaki linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Ve yine bu tarz korku içerikleri devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.